Sayın Başkanlar, değerli hocalarım, hepinize günaydın, hepiniz hoş geldiniz. Ee, benim de e, üzerimde çok emeği olan değerli mentörüm, hocalarım ve abilerimle böyle güzel bir toplantıda e, bulunmak oldukça gurur verici. E, herkese çok teşekkür ediyorum katılımlarından dolayı. E, safra kesesi poliplerini ne zaman ameliyat edelim konuşacağım. Dikkat ederseniz e, slaytın başlığı da ne zaman ameliyat edelim? Edelim mi, etmeyelim mi? Sonradan fark ettim. Hep biz cerrahi olarak sonuçta bu bizi sıkıntıya mı sokacak diye bir korkumuz var. Gerçekten korkumuzda da haklıyız. Çünkü çok fazla belirsizlik var safra kesesi polipleri konusunda. Henüz tam oturmuş değil taşlar yerine. Ee, ana problemleri dört başlık altında toparlayacak olursak bu polip acaba gerçek bir polip mi yoksa yalancı bir polip mi? E, polibi tanımada e, hangi yardımcı görüntüleme metotlarını kullanacağız? Takip mi edeceğiz? Cerrahi mi uygulayacağız? Uygulayacaksak hangi cerrahi uygulayacağız? E, takip yapacaksak da kime, ne zaman ve nasıl bir takip algoritması e, izleyeceğiz? Genel güncel cerrahi pratiğinde karşımıza çıkan ana problemler bu şekilde. Hepimizin bildiği gibi sonuçta safra kesesinin bir mukozası var. Bu mukozanın da lümene protrüde olması e, polip oluşumuna neden oluyor. Aslında erişkinlerde prevalansı yüzde on iki yüzde on üçlere kadar çıkabiliyor. E, Allah'tan poliplerin sadece yüzde beşi gerçek polip, yüzde doksan beşi pseudo yalancı polipler. E, yalancı poliplerin, pseudo poliplerin bir malignite potansiyeli yok. Ama gerçek poliplerde bir malinleşme potansiyeli mevcut. Zaten korkularımız da buradan başlıyor. Fakat hasta hiçbir zaman bize safra kesemde e, polip nedeniyle gelmiyor. yüzde sekseni insidental olarak herhangi bir nedenle doktora başvurduğu zaman yapılan e, abdominal ultrasonografik görüntülemede veya herhangi bir nedenle kolesistektomi yapıldığı zaman çıkan e, patoloji spesmenlerinde e, polip tanısını genelde görüyoruz. E, bazen çok nadir de olsa semptomatik hale gelebiliyorlar. O da e, büyüme, kitle etkisiyle e, ya da pseudopoliplerin bir kısmında olduğu gibi polip parçasının sistik kanala ya da koledoğa düşmesi nedeniyle oluşturabileceği şikayetlerle karşımıza gelebiliyor. Ya da bazen direkt safra kesesi kanseri olarak, yani gerçek poliplerin e, malinleşmesi durumunda e, hastayı karşımızda bulabiliyoruz. Safrada, e, safra kesesindeki polipleri sınıflama da bin dokuz yüz yetmiş yılında patologlar da merak etmiş. O zaman benin, benim pseudo e, tümörler ve malin olarak ayırmışlar bin dokuz yüz yetmiş yılında. Aslında günümüzde de çok bir şey değişmemiş. Sınıflama yerini koruyor. E, yalancı polipler, pseudopolipler e, çoğunluğunu kolesterol poliplerinin, adenomyomatozis'in, hiperplastik polip ve inflamatuar polip oluşturuyor ve tüm poliplerin yaklaşık yüzde doksan beşini oluşturuyor. Gerçek poliplerde adenom ve adenokarsinom şeklinde yüzde beş oranında karşımıza çıkıyor.
Pseudopoliplerin avantajı malignite içermemesi, yer kaplayıcı bir lezyon olarak karşımıza gelebilir. E, bu da sonuç itibariyle e, lümende mukozanın dışarıya doğru protrude olması nedeniyle safra kesesi fonksiyonlarında çeşitli bozulmalara e, sebebiyet verebilir. Bu da safra kesesinde e, çamur ya da taş olum, oluşumuna yatkınlığı arttırabilir. E, veya e, işte bir parçası kopar sistik kanalda ya da e, safra yollarında e, bir tıkanıklığa sebebiyet verebilirse kolesisten tutun kolanjite, pankreatite kadar e, karşımıza çeşitli klinik durumlarda e, gelebilir. E, bu şekilde semptomatik hastalarda gerçekten ayırıcı tanısı iyi yapılmış, biraz önce Mete Hocam'ın söylediği gibi diğer dispeptik şikayetlerden, diğer organların yansıyan ağrılarından e, izole edilen gerçekten semptom varsa e, hastaları o zaman cerrahi adayı olarak kabul ediyoruz. Gerçek poliplerden adenom, e, displastik e, lezyonlar ve adenokarsinom e, olarak karşımıza çıkıyor. Adenom bir malin potansiyeli var. E, hep bizi korkutan adenom karsinom sekansı. Bir kolorektal cerrahide bunda taşlar yerine oturmuş ama e, burada net aydınlatılabilmiş değil ama hala şüpheler üzerinde. E, adenokarsinom ise e, en sık yirminci kanser ve yılda yaklaşık her yıl yüz seksen bin yeni safra kesesi kanseri olgusu saptanıyor. E, in situ evrede, erken evrede yakaladığımız zaman beş yıllık survey yüzde seksenlerdeyken avantaj halinde ama bir lenf nodu metastazı e, etkilendiği zaman e, survey yüzde sekizlere kadar düşüyor. Aslında polipleri ameliyat etmedeki gayretimizdeki en büyük korku da burada yatıyor. Tanıda neler kullanabiliriz? Kullanacağımız e, araçlar hem tanıda hem takipte ucuz olmalı, non-invazif olmalı ve bu safra kesesindeki polipe özgüllüğü ve duyarlılığı yüksek olmalı. Takipte kolay elde edilebilir ve maliyet açısından bize avantaj sağlamalı. Henüz böyle bir tanı yöntemi icat edilmedi. En sık kullandığımız ultrasonografi e, fakat e, hani çok çeşitli çalışmalar var. Birazdan değineceğim. Özgürlük ve duyarlılığı e, onların da sınırlı kalıyor ve e, yalancı pozitiflik oranı maalesef bizi ve hastayı cerrahiye yaklaştırıyor. E, ultrasonu dört başlık altında değerlendirecek olursak, birincisi geleneksel e, abdominal ultrason. E, düşük frekans aralığında, genelde iki beş megahertz aralığında çalışıyor. E, hemen hemen her merkezde kullanılan ultrason. E, bunun gelişmiş teknolojiyle biraz daha frekans değerinin yükseltildiği tipleri var. Onlar e, özgürlük ve duyarlılık açısından yüzde doksan beşlere varan neticeler elde ediyor. E, yeni nesil üç boyutlu ultrasonlar var. E, yaklaşık bir santim çapındaki poliplerde bize biraz daha e, net bilgi veriyor. Fakat dört milimin altındaki polipleri tespit etmede üç boyutlu da olsa başarısız kalıyor.
Endoskopik ultrasonu öne çıkaran bazı merkezler var. Ee, ama invaziv bir işlem. Sonuçta kanama, perforasyon gibi yan etkileri var. Her yerde e, uygulanamıyor. Ve yapılan birçok çalışmada da e, abdomen ultrasonu ile endoskopik ultrasonun özgürlük ve duyarlılığı açısından e, herhangi bir fark e, saptanmıyor. Yani bize e, gerekli olan aslında ultrasonografide e, bu polip gerçek polip mi yoksa e, pseudopolip mi, onun ayrımını yapabilmesi. Çünkü pseudopolipse, hasta semptomatik değilse aslında bizim işimiz kolay. Hastayı takip edeceğiz. E, bizim korkumuz gerçek polip olup malinleşme potansiyeli olur mu diye. Ondan dolayı bu ayrımı yapmasını istiyoruz. Ultrasonda bir yere kadar bize faydalı oluyor. E, en son e, yakın zamanda yapılmış bir derleme var Cochrane'den. Toplam ultras, normal abdominal ultrason ve endoskopik ultrasonu karşılaştırmış on altı çalışma. Yazarlar on çalışmanın ileri derecede bias içerdiğini fark etmişler. Objektif olan altı çalışmayı almışlar. Bunda da on altı bin iki yüz altmış e, kolesistektomi vakası değerlendirilmiş. Polip prevalansı bin hastada yüzde altı nokta dört olarak görülmüş. Abdomen U S G'nin duyarlılığıyla e, endoskopik U S G'nin duyarlılığı birbirine çok e, yakın tespit edilmiş ve poliplerin benin e, veya e, poliplerin gerçek polip ya da pseudopolip e, ayrımını yapmada ikisinin arasında herhangi bir fark olmadığını görmüşler. Burada yedi hastada her iki yöntem kullanılmasına rağmen atlanmış polip olduğunu, otuz yedi hastada ise aslında herhangi bir polip var olmadığını e, bildiriyorlar. E, yine Kanada'dan yapılan bir çalışmada da toplam bin beş yüz e, kolesistektomi incelenmiş, preop bu hastalardan yaklaşık bin iki yüz ellisinin polip tanısı almış. Aslında patolojik incelemeye bakıldığında da yüzde seksen sekizinde gerçek polip çıkmış ve bu yüz seksen sekiz gerçek polipin seksen birinde adenokarsinom tespit edilmiş. Geri kalan on dört bin hastanın e, otuz sekizinde aslında polip varmış ama malignite tespit edilmemiş ve bu ultrasonografi ile tespit edilememiş. Yani sonuçta yaklaşık yüzde seksen beşlere varan bir yanlış pozitiflik oranı mevcut. Batı Avrupa açısından İngiltere'den yakın zamanda yapılan bir çalışma, e, preop polip tanısı alan yüz otuz dört hastayı e, patoloji neticeleriyle incelemişler. yüzde elli altısında yalancı polip çıkmış. altı hastada malignite saptanmış. Malignite saptanan hastaların da e, sonografik olarak boyutları yaklaşık üç santim civarında. Ultrasonun da prediktif değeri malignite tespitinde yaklaşık yüzde dört buçuklarda olduğu söylenmiş. Bütün dünya e, ultrason bu konuda bize yardımcı mı? E, gerçekten biz sadece ultrasonu yaparak bu polipin gerçek mi yoksa pseudopolip olduğunu ayırt edebilir miyiz'i tartışıyor. Ultrasonu gittikçe geliştirmeye çalışıyoruz. Olmadı kontrast madde veriyoruz. Kontrast maddeyle acaba biraz daha fazla fikir e, elde edebilir miyiz diyoruz. Böyle yakın zamanda da yapılmış onlarca çalışma var. Hepsinin söylediği, yani bariz büyüklükte olan e, bir polibi e, görürsünüz ama bunun gerçek mi yoksa pseudopolip mi olduğunu ayırt etmede yetersiz kalırsınız diyor. Boyut açısından bakmışlar. Gerçekten bir santim, hani şu an hepimizin bildiği e, safra kesesindeki polip bir santime ulaştıysa malinleşme potansiyeli çok yüksek. Bu e, muhtemelen gerçek poliptir ve adenokarsinomdur. Bunu hemen ameliyat edelim. E, aslında orta de, derecede e, bir kanıt değeri var. E, gerçekten e, safra kesesi kanserlerinin gerçek poliplerinin büyük bir kısmı bir santimden büyük ama e, bir santimden büyük olup pseudopolip olan da bir sürü olgu var. Onun için tomografiye bakalım e, denmiş bilim dünyası tarafından. E, tomografi de maalesef bize gerçek poliple yalancı polipin arasındaki ayrımı net olarak yapamıyor ve rutin takipte kullanabileceğimiz e, bir araç değil. Ancak e, ileri derecede şüphelendiğimiz hastalarda hem anatomik yapıları görüntülemek hem de e, lenf nodlarını ve gerekirse evrelemede e, faydalanabiliyoruz. M R popüler. E, M R'da da çalışmalar çok e, sınırlı. Her merkezde uygulanamıyor ve her ülkede de bizim ülkemizde olduğu gibi rahat ve kolay erişilebilir bir e, görüntüleme aracı değil. E, burada sadece difüzyon ağırlıklı imajlarda e, malignite olan olgularda bir miktar daha bize yardımcı olabileceği söyleniyor. Yakın zamanda safra kesesi e, hastalıklarında ayı, e, ayırıcı tanı açısından ultrason, bilgisayarlı tomografi ve M R'ın karşılaştırdığı, radyologların yayınladığı bir yazı aslında çok bir fark yok. Birbirlerine de üstünlüklerinin olmadığını söylüyor. Bu bilgiler ışığında eğer biz hastanın gerçekten bir polip olduğunu, yani polibi olduğunu ve bu polibin de gerçek polip olduğunu saptayabilirsek, bir santimin üzerinde boyutlardaysa, hastada da gerçekten bu polibe bağlı olarak şikayetleri varsa, özgül şikayetleri varsa ve hasta risk faktörü taşıyorsa, risk faktöründen kasıt ileri yaş olması, elli yaşın üzerinde olması, özellikle Asya ülkelerinden Hindistan'da bu adenokarsinom, safra kesesi adenokarsinomu çok fazla görülüyor, yatkın olduğu bildiriliyor. Eğer böyle bir etnik kökeni varsa ve normal popülasyona göre yüzde elli safra kesesi kanseri geliştirme ihtimali olan primer sklerozan kolanjit gibi bir durumu varsa o zaman onları cerrahiye almamız uygun olacak. Uygun olmayan vakaları takip edeceğiz. Nasıl takip edeceğiz? En son iki bin on yedi yılında yayınlanmış Avrupa'da bir konsensüs kararı var. Güzel de bir algoritmi var. Sonuç itibariyle önce bir boyuta bakılıyor. Gerçekten safra kesesindeki polip eğer on milimetrenin üzerindeyse hastayla konuşulup, cerrahi anlatılıp, riskler anlatılıp E, eğer hasta da kabul ediyorsa direkt cerrahi uygulamamız öneriliyor. Eğer on milimetrenin altında e, ve hastanın saf, e, safra kesesiyle alakalı e, semptomları varsa e, hastaya bu durum tekrar e, anlatılıyor. Gözden geçiriliyor. Cerrahi için uygunsa yine cerrahi öneriliyor. Eğer herhangi bir semptomu yok, on milimetrenin e, altındaysa ve risk faktörlerinden biraz önce saydıklarımdan herhangi biri varsa e, polip boyutu o zaman önemli. Eğer altı milimden daha küçükse e, polip boyutu hasta takibi alınıyor. İlk yıl altı ayda bir, daha sonra yılda bir e, olmak üzere. E, eğer altı milimden büyük, bir santimden e, küçükse hastaya artmış riskinden bahsedip eğer uygunsa e, cerrahi adayı olarak kabul ediliyor. Hastaları aldığımız bu takipte polip boyutu ilk e, yıl e, ilk altı ayda ultrasonografi ile ya da e, birinci yıldaki takiplerinde e, yaklaşık iki milimden daha fazla büyüyor ya da bir santime ulaşıyorsa o zaman gene hastaları cerrahi adayı olarak e, kabul ediyoruz. Şimdi yapılan araştırmalarda e, polipin e, büyüme hızı e, yani retrospektif olarak incelenmiş birçok çalışmada yaklaşık yılda sıfır nokta sıfır otuz dört milimetre olarak tespit edilmiş. Yani bizim en büyük korkumuz eğer bu bir tümörse ya da bir gerçek polipse bizim başımıza bela açacak mı diye. E, yani büyüme hızı o kadar sandığımız kadar ger- gerçek poliplerin büyük değil. Eğer hastanın hiçbir semptomu yok ve hastanın e, hiçbir risk grubunda da e, yer almıyorsa e, o zaman yine polip boyutuna baktığımız zaman eğer altı milimden daha düşükse e, yıllık, daha sonra iki yıllık takiplerle devam ediyoruz. Biraz önce Mete Hocam da değindi. Biz bu takibi alıyoruz ama hasta bir şekilde e, bu bir kanser riskini duyduğu zaman e, sonuç itibariyle bir cerrahi masasında e, yakın zamanda e, görebiliyoruz. Hitit Üniversitesi Tıp Fakültesi olarak biz e, safra kesesi poliplerine ne yapmışız diye e, geçen yıllarda yayınladığımız bir çalışmamız. Retrospektif olarak e, iki bin sekiz ile iki bin on üç yılındaki hastalarımızın patoloji raporlarını inceledik. E, kolesistektomi yaptığımız hastalara ne kadar polip görmüşüz? Bu poliplerin boyutu ne kadarmış? Gerçekten preop bu hastaların kaçına biz polip tanısı koymuşuz? Onları araştırdık. Toplam iki bin altı yüz elli altı kolesistektomi e, uygulamışız. Hastaların preoperatif yapılan değerlendirmesinde e, yüzde altısında yüz elli dokuz hastada e, safra kesesinde polip tespit edilmiş. E, fakat patoloji sonuçları benzer gelmemiş. O yüz elli altı hastanın sadece doksan altısında e, aslında polip olduğu görülmüş. E, gerçek polipte e, adenokarsinom tespit eden yüzde sekiz hastada e, Karsinom, gerçek polip tespit edebilmişiz. Geri kalanların çoğu kolesterol polipi ve hiperplastik polip olarak karşımıza çıkmış. Boyut açısından e, özellikle adenokarsinom tespit ettiğimiz hastalarımıza baktığımızda e, gerçekten bir santim ve üzerinde olan altı hastamız var. E, dokuz milimetre e, boyutunda olan e, iki hastamızda da adenokarsinom tespit edilmiş. Yaş ortalaması da e, yaklaşık altmış yıl olarak bulunmuş. Sonuçta toparlayacak olursak iyi bir radyoloğumuzun olması lazım. Hastayla iyi koopere olabilmemiz lazım. Hastaya risklerini iyi anlatabilmemiz lazım. Ee, hani hocalarım da biraz önce bahsetti. Bu performans sisteminin getirisi nedeniyle hastayı e, direkt cerrahiye almamak, e, hastaya olabilecek, gelişebilecek hem komplikasyonlardan korumak, e, hem de takipte nelere dikkat etmesi gerektiğini anlatmamız lazım. Eğer hasta semptomatikse ve ayırıcı tanısını yaptık, bu semptomlar başka bir hastalığa ait değilse o zaman gerçekten e, hastayı cerrahiye alalım. Polip boyutu on milimetreyi geçtikten sonra hani bir santimin üzerinde artmış bir riski var. O zaman tekrar cerrahi düşünelim. Eğer risk faktörü varsa ve polip boyutu e, bir santimin altında ama altı milimin üstündeyse e, hastayla konuşup e, tüm olasılıkları anlatıp ona göre e, cerrahi veya hasta kabul etmezse ona göre takip programına almamız uygun olacak. E, hepinize teşekkür ediyorum. E, varsa öneri ve katkılarınızı bekliyorum. Ayrıca hepimizi e, Mayıs ayında yine ev sahipliği yapacağımız Ulusal Travma ve Acil Cerrahi Derneği'nin katastrofik yaralanmalar temalı e, toplantımıza da müsait olursanız bekliyorum. Teşekkür ederim.